Arkadaşlar birlikte Efe, ben ve bir tane kulübe girdi Efe. Oradan iki kişi iki versus iki yapacağız. Şu an yan hesabındayım. BUSSY iki. Şu an direkt direkt hazır ver yazıyorum. İnşallah sesimde bir sıkıntı yoktur. Başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şu neymiş o? Şu Yusuf Crow King ve Morbid After Angel da hazır versin. Hadi. Şu anda normalde Efe'nin sesini de duyacaktınız ama bir sıkıntı çıktığı için duyamayacaksınız. Bu yüzden yani sohbetimizi kapattık. Şu an burada mesajlaşacağız artık. Yapacak bir çare yok. Onun sesini de açayım. Direkt arkadaşlar Efe ile yardırıyoruz. Lan Efe helal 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 helal. Helal Efe, helal Efe. Vallahi bilmiyorum ne olacak. Şu an her zamanki gibi ellerim böyle kütlüyor mutluyor, bir şeyler oluyor. Aha, birisi şey almış. Ne deniyor ona? Gale almış. Orada düşman mı var? Orada birisi var. Bakalım. Yok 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 yok. Hop, ben, benim dediğim gibi. Çok iyiyiz, çok iyi, çok iyiyiz. Bitti. Ya bitirdik oğlum. Ağlamayın. Ya iyi oynuyoruz. Şöyle. Ben şuraya yazalım. üç ne? bir bir sıfır. Bu ne? Mor cennet. Mor cennette Spike süper özelliğini kullanan yok, ben şimdi burada bunu alacağım. beşte biter diyor. Okey. Ama böyle video, biraz video uzun olur. Neyse. Direkt direkt yardırıyoruz. Büyük ihtimal şu an bunlar ne aldı? Uzak karakter alacaklarını biliyordum. Bu yüzden ben de Spike'ın dönen özelliğini aldım ve orada gördüm onu. Ben alırım onu. Bir tanesini, iki tanesini isabet ettirdim. Hayır. Ya tamam tamam. Onun Efe. Arkadaşlar Efe Piper da çok iyi ya. Şu karşıda, karşı taraftaki kim? Morbid mi? Bak Morbid şey almış. Oh, Morbid. Ya Morbid alacaktın ya Efe. Efe yargı dağıtıyor ya. Vallahi yapıyor bu işi ya.
Uy. Canım az kaldı valla. Abi Efe bu kadar nasıl iyi oynuyor ya Piper? Vallahi çocuk Piper eğitimi almış sanırım. Zaten ben Spike'la çok iyi oynayamıyorum. Ama şu an nasıl desem karşı takıma biraz da iyilik olsun diye Spike aldım. Ben yeni hesabım olduğu için çok az giriyorum bu hesaba. Yani çok az değil de. Mümkün olduğunca az giriyorum. Aslında girmek istiyorum da. Üşeniyorum diğer hesaplar varken. Oo bak çok iyi falsolu verdim ya. Çok iyi falso verdim. Vur şunu. Helal sana Efe. Helal sana Efe. Sen sıkıntı etme. Oh. No. Tamam, ölmemen yeterli Efe. Çok iyi bir maçtı ya bu da. Efe çok iyi oynadı. Hemen yazıyoruz buraya. iki slash sıfır. Dur lan. Ben karakteri değiştirsem be. Değiştirsem mi ki karakterimi? Ne yapsam? Yok oğlum ya. Devam edeyim ben böyle. Şimdi aslında Colt molt alırdım da. Hadi. Tam başlıyor. İlk iki el oldu beş dakika. Demek ki üç el olsa çabucak bitecekmiş. Video çok kısa olacakmış. Efe biliyor işini. Aa aslında bak. Bak harbiden bak ben B alabilirdim de bu hesapta B var mı? Vardı oğlum, hatırlıyorum ben. Bu hesaba B çıkartmıştım. Hatta çıkartalı bayağı olmuştu. Falsoyu hesaplamaya çalışıyorum. Bunu bayağı da hesaplıyorum. Oo çok iyi tutturuyorum. Orayı da sonra değecek. Hayır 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 hayır. Bir tane kişi var. Ya. Efe kaç Efe. Efe kaç. Efe kaç. Vallahi karşı takım da fena değil ya. Ama Efe'ye karşılık bir şey yapamıyorlar. Yalnız Efe vallahi benim ben azaltıyorum canları.
Ya. Oy Allah Allah Allah. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu ya. Vallahi o. Lan ben nasıl öldürdüm onu? Oy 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 anam oy oy. Ne yapayım buradan? Bari şuna tıklayayım. Hayır ölüyorum. Ucundan kurtuldum. Oy anam oy anam. Bu da çok iyi bir maçtı. Şu an üç sıfır yaptık arkadaşlar durumu. Şu an Efe de video çekiyor yani. Onu yani etiketlerim büyük ihtimalle video bir şekilde Efe'nin kanalı diye açıklamaya falan ya da hmm, kanalımda kanallar listesinde görürsünüz. Oraya koyarım. Yani üç sıfır yazıyorum arkadaşlar.
Niye oğlum, ben video izleyeceğim burada.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hazır veriyorlar onlar da. Daha hala hazır vermediler bunlar. Bu ne lan? Hmm. Gel sessiz ol abi. Arkadaşlar video abimin sesi gelebilir. Lütfen kusura bakmayın. Bunlar niye daha hala hazır vermiyor ya? Ya hala karakter seçiyorlar ya. Sonunda hazır verdiler arkadaşlar. Başlıyoruz. Şu an. Video, durdur, video durdurmuştum abi.
Atarsın onu Efe. Çok iyi.
I could do this if I wanted to.
Lan hayır ya Efe, çok az onları vardı ya. Hayır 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 hayır.
Whatever. Ew.
Çok iyi, havada bitirdim oyunu. Videoyu durduruyorum. Hemen devam ediyoruz. Ha, bu niye Dynamike kaldı ya? Şu an dört sıfır arkadaşlar.
Boring. Leave me alone. So lame.
Ya bu ne oğlum ya? Hadi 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 Efe.
I could wanted to.
Efe valla. Oynuyorsun da oynuyorsun ama. Ne diyeyim ben ya? Ve havamızda yaptım. Böyle attım.
I'm lagging.
Hayır ölmedi ya. Ölmedi ya. İki saat ölmedi ya. Yedik golü büyük ihtimal. Yemedik lan, yemedik. Bir şey yapmadılar. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Çok iyi savunma yaptık.
Hayır, yedik.
So lame.
Ah be, yedik golü.
This is so lame. Leave me alone.
Lan. Şöyle yazayım şuraya. dört slash bir. Ben yine aldım şeyi. Hmm. Daha hala hazır vermediler ya. Arkadaşlar arada videoları durduruyorum ya hazır vermiyorlar diye. Yani uyumsuzluk olursa videoyu kesip kesip atmışım demeyin yani. Video durduruyorum arada. Bot açsana diyor. No. iki versus iki. Hadi kaçmayın da ya. Hadi ya bak video zamanı artıyor. Ha çıkmadı ya şey. Ya. E, videoyu bitireceğim şimdi valla. Video duruyorum arkadaşlar şimdi. Ya bak arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya bak. Bot açsana aç, açın diyorlar. Ne diyorlar? Siz daha güçlüsünüz. Aynen. Yediremiyorlar. Videonun başta olacak. iki versus iki attık. Bot açsana siz daha güçlüsünüz dediler. Nice. Evet. Bak bir de şöyle diyeyim yani. Dik. Şişirdik. Dolma yaptık.
Buradan da yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik. Böyle bir şey tam hatırlamıyorum. Gelecek olanı bize vereceksiniz. Of maçında üçe iki olsun, siz daha güçlüsünüz. Ya ben gidiyorum. Şunu bir diyeyim. Arkadaşlar yediremediler yine gördüğünüz gibi. Bakın hemen kaçtılar. Küfür etti. Aynen bakın. Efe de yani aynen yazak. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bye bye.